Çeyiz konusunda çok iddialı sözler söylemeyen gelinimiz bizi şaşırttı. Bayağı güzel parçalar görüyoruz. Pembe işlemeli yeleğe bayıldık. Parça sayısı da bizim için yeterli. Bakalım gelinler çeyizi yeterli bulacak mı?
Siz burada mısınız?
Evet aslanımcığım.
Aa, Aslanım geldiniz mi?
Hoş geldiniz.
Ben de geldim. Tabii ki geldim.
Bakın çok güzel bir şey açtım.
Evet, o el örmesi.
Çok güzel.
Evet.
Gerçekten güzel.
Evet.
Çok güzel. Kim yaptı bunu?
Tel işi. Bu.
Aa, tel işi aslanım ilk defa görüyoruz.
Evet. Benim evet tel kırma.
Tel kırma mı bu? Tel kırma.
Hmm.
Teyzelerim var benim 5 tane.
Yalnız bu eski sanki değil mi?
Çok eski.
Çok güzel ama.
Evet, bence de çok güzel.
Evet, çok güzel.
Bunu bir yerde değerlendirebilirsin aslında.
Evet.
Değil mi?
Evet, nerede değerlendirebilirim?
Evet. Düşünelim biz bunu.
Evet.
Şey düşündüm ben ya.
<laughs>
Böyle özel günlerde sersin, üzerine siyah tabaklar koysun. Sevgililer gününde mesela. Çok şık olur.
Aferin bak, çok zevkli, çok değişik düşüncelerim var.
Evet.
Çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sahiden güzel fikir. Bak kırmızıdan gidiyoruz. Bu da herhalde kına gecendi değil
Ha.
Yüz görümlülüğüm.
mi? Yüz görümlülüğü. <laughs> Ne kapmıştım bunu açarlarken?
Ne kaptın?
Ne kaptım? 3 tane altın bilezik.
Ha.
<laughs>
Aa, güzel güzel.
Oo, bayağı iyi, bayağı iyi. Evet, bu benim çeyizimin en kıymetlisi dediğin hangisi ablacığım?
Onlar el işi hepsi. Bu çeyizimin. Şunlar benim çok önceden kalma.
Hı hı.
Anneannemden, babaannemden kalma bunlar.
Bunlar el işlemesi değil mi?
Ha.
Evet.
Yani
Etamin, etamin dedi.
Etamin
<laughs>
3
etamin dediler.
Evet.
gündür bunları Merve Hanım'ın görmesini istiyorum gerçekten.
Seccade.
Baksın ve doysun artık.
Bence de.
Bunlar.
Bence de.
Güzel ama ya. Çok kıymetli işte bunlar.
Ama bunlar işte hani yıllandıkça daha kıymetli oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Gerçekten öyle.
Bunlar benim anneannemden, büyük babaannemden.
Ay ne diyorsun ya?
Evet.
Bakar mısınız değerli izleyenler, kenarında da böyle farklı bir oya, farklı bir işçilik yapılmış.
Evet.
Ne güzel.
Bakın ne kadar güzel.
Emek bunların hepsi.
Burada da aynen bu seccadende de mevcut bu.
Evet. Evet. Hı hı. Aynen bunlar da öyle o şekilde.
Yapanların gerçekten ellerine sağlık.
Şunlar hacdan geldi.
Aa bakayım.
Dedem getirdi.
Aa.
Evet. Şöyle şu şekil.
Bunlar giyiliyor mu Aslı Hanım?
Ha, bunlar hazır ama değil mi?
Tabii oradan olmuş yani.
Ya bunlar namaz kılarken olabiliyor
Evet. Namaz.
Ha,
genelde.
Genelde bununla
evet.
Namazlık.
namaz kılıyorum.
Tabii güzel.
Şöyle bir şey buldum. Şu nedir?
Aa, bu da kesin eski bir şey. Antika gibi.
O nasıl bir şey biliyor musunuz? Biz yörüğüz.
Nasıl bir şey? Yörük.
<laughs> Evet.
Aa, bakın Aslı Hanım.
Ben bunları kına gecem günü akşamı kullanmıştım.
Ay zor olmasın.
Kına yakıldı.
Ha yok, sana
Evet.
Ha, evet.
olmuyor.
Kına yakıldı. Bunlarla ayaklarıma, ellerime Bunları giymiştim o akşam. Eşim de
Aa,
Bakayım bana olacak.
yıkamıştı. <laughs> Evet, o belimde, bu da başımda.
bu böyle miydi? Yalnız çok önemli bir şey anlattı bak. Kına yakıldı, eşim de ayaklarımı ellerimi yıkadı dedi.
Evet.
Adet galiba değil mi
Adet.
Tabii var var o
bu?
Bizde çok adet var.
adet.
Mesela 7 cami falan dolaşılır. Böyle adetler var.
Aa, Manisa'nın adeti duymuştum.
Tabii tabii. Evet. Evet.
Doğru doğru.
Böyle adetlerimiz var.
Yedi cami. Çok değişik değil mi ama Aslanım?
Güzel.
Çok, çok ablacığım. Bak bu da çok güzel.
Evet.
Aa, çok güzel.
Çok güzel. Şu da var.
Biz taktık takıştırdık seninle.
Tabii ki.
Evet.
Bu da güzel. Kırmızı patikler.
Şu bohça. Eşimin bohçası.
Hanımlar şu perukları takıp çeyize öyle mi gitseniz?
Ay ben takmayacağım.
Takalım.
Anadan doğma peruğunu takıyorum.
Zaten o kısa bana. <laughs> Bakayım bir sana. Sen kumralı mı alsaydın acaba?
Bence o çok uydu kıyafetine.
Şöyle dön.
Bence de. Düzelteyim mi?
Rujunla da uydu.
E hazırsak gidelim mi?
Gidelim.
Gidelim dış ses.
Gidelim.
Kırmızı patikleri gördün mü?
Evet, onlar sosyal içerikli.
Kim yaptı gönderdi?
<laughs> Anneannem.
Uzanayım mı kırmızılar aslanım?
Anneanne. Uzan aşkım.
Ah bana.
Orada da yelekler var.
Yelekler. <laughs>
Ay çok güzel.
Ay. Bir şey söyleyeyim mi? Bebek bekliyorlar. Hadi Allah'ım ya Rabbil Alemin.
İnşallah programdan sonra alalım haberini.
İnşallah sana ve dileyen herkese
Amin.
Amin.
İnşallah.
işte nasip etsin. Bebişi kucağına al. Ama içimden bir ses olacak diyor. Bak çok içten dua ettim, bana haber ver.
İnşallah.
Ve bu
Bu biliyor
Kırmızıdan gittik yine.
yastıkla da bir yastıkta <laughs> kocayın.
musunuz? Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Ne yavrum?
Bunlar bebeklere altın takılıyor.
Sen geç istersen anlat buradan.
Evet, bebek doğunca.
Bu anneannem, annemin,
Bebek.
Hı hı.
annemden bana, kardeşlerime, şimdi de ben kendi çocuklarım geldiğinde altın takılıyor.
Aa ne güzel. Ah inşallah.
Ha, bebek doğumunda falan mı?
Evet, bebek
Aa.
Ay inşallah yavrum nasip etsin.
doğduğunda eve gelenler buna takıyor.
Bak bayağı bir çeyizi var. 5 yıllık gelin
Ve 5 yıl.
Güzel güzel.
olmasına rağmen bak çok güzel patikleri var, çetikleri
Değil mi?
Evet,
var,
Önde
evet.
lifleri var.
O bu bunun devamı, bunun yeleği.
yöresel bir şey daha var.
Dış ses rica etsek şunu bize şöyle uzatabilir misin? Sana zahmet. Evet, evet, evet.
Aa.
Teşekkürler.
Yine yöresel bir şey.
Yelek.
Yöresel bu.
Bu nedir?
O zaman işte bunun yeleği. Böyle, evet.
Şunun, şunun yani bunun.
Evet, bu böyle bu
Aa.
Tabii bu bana olmaz artık bu.
şekilde takım. Evet, o.
<laughs> 32 beden.
<laughs> O zaman 50 kiloydum, şimdi 65.
<laughs> Olsun aşkım, verirsin.
<laughs> Bunlar da öyle.
Aa.
Bunlar bebiş için.
Bebiş. Evet.
Ay bakar mısın?
Bunlar da bebiş için.
İnşallah canım.
Aslanım bir tane daha tel kırma buldum. Bu da çok güzel.
Evet.
Çok çok
Bu da eski ama belli.
Evet, evet.
şık duruyor bir de ya.
Değil mi? Bu da böyle.
Evet. Böyle.
Ha.
Ters oldu aslanım
Ay çok. Evet,
Yok yok,
galiba.
ters oldu ama çok
Tam
düz düz.
yakıştı.
ters takalım.
Bakayım.
Ters.
Şöyle.
Ben yeniden doğdum.
Ha, tamam oldu.
Aa, ben yeniden doğdum. Bir bak pembe saçlı çıkmışım.
Allah iyiliğini versin.
Ben de böyle geldim.
Nasıl Aslanım?
Kızları renkli renkli getirdim.
Şöyle saçlarımı açtırayım.
Kızlar.
Nasıl olmuşuz aslanım?
Ben de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yakıştı.
Dur bir
Yeniden.
Çok yakıştı.
dakika. Yanda bir kuaföre mi gittiniz siz? Bunlar nereden çıktı?
Biz yeniden doğduk ya, böyle doğduk
Yeniden doğduk, böyle
Yalnız
aslanım.
doğduk direkt.
pembe Merve Hanım'ın rengi ya. Yüzüyle Birden kızlar odaya peruklarla girdi. Merve Hanım'ın peruğu Sevcan Hanım'dansa çok daha fazla yakışmıştı. Sevcan Hanım'a pembe peruk hiç yakışmıyor. Gizem Hanım'ınkini de çok yakıştırdım. Keşke saçını o renge boyatsa.
Biz çeyize perukla girdik. Biraz ortamı neşelendirmek istedik. İlk gün çünkü kendisiyle peruğuna çok takılmıştık. Bence çok güzel oldu. Onun da hoşuna gittiğini düşünüyorum.
Ay.
Ben bunu çok beğendim aslanım.
Aslanım. Ben de bunu çok beğendim ve bugünkü konseptime çok gerçekten.
Onu size hediye edeyim. Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok yakıştı.
Çok yakıştı. Gerçekten yakıştı.
Yani hiç sakil durmadı.
Yüz görümlülüğü.
Hani senden daha çok yakıştı diyebilirim.
Evet. Evet.
Kandırılmıyorum değil mi şu an? Yarın pembe boyayıp geliyormuşum. <laughs>
Boyama bunu tak.
Ben nasıl olmuşum ama kızlar?
Bir şey söyleyeyim mi? Senle de
Elbiseme çok uymamış mı?
Ben çok yakıştırdım.
bayağı gür durdu yani.
Evet.
Bayağı nereden buldunuz bunları? Yanında kuaför falan mı var?
Söyleyelim mi aslanım tam olarak yerini?
Evet, biz de soracaktık
Sevcan'ın yatak odası.
Başucu komodininin üstüne güzelce bir şekilde dizilmiş halde duruyordu.
kendisine.
Şaşırdık mı? Hayır.
Hayır, bence bir mesaj var.
Sevcan çok renkli, eğlenceli, komik videolar çekiyor.
Evet.
Bunları da orada kullanıyorsun.
Günaydın deyip kafasına bir tane peruk alıp
Videolar.
Evet.
odadan öyle çıkıyor muhtemelen.
O gün hangisini takmak isterse onu takıp iniyor aşağı bence.
Evet.
Aynası da var.
Bir tane de bir parça daha mı var? Dış ses uzatıyor bana. O nasıl bir parçaymış öyle dış ses? At bakayım. Hoppa.
Hoppa. O da kahkül.
Aa, aynen kahve.
Aa.
Böyle mi takılıyor?
Bana olmuyor.
E kim oluyor kahkül?
Ama olmuyor.
Bu renk değil. Önceden de saçlarım bu renk değil artık.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Dur bir şekil vereyim.
Bir şey söyleyeyim mi? Tam bir astrolist oldu.
Bak.
Evet şu an.
Bak şöyle.
Bakmak istemiyorum.
Gerçekten.
Ama gerçekten güzel oldu.
Bence bak. Ben bakabilir miyim lütfen?
Bunu da kulağının arkasına koy.
Çok güzel oldu. Gerçekten güzel oldu şu an.
Harika.
Sen de fesinle bir harikasın. Ben de böyle. Güzel yörük kızı olduk ikimiz senle.
Hepimiz gayet güzel, farklı tarzlarda.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Evet, çok rengarenk oldu.
Çok güzel bir çeyizi var.
Evet.
Onu bunu bırakın.
Evet.
Çeyizi incelemeye devam edin.
Gerçekten.
Siz çeyizi incelerken biz de bir yatak odasına göz atalım.
Gidelim. Vitaminler.
Merak ediyorum.
Tamam mı? Hadi kızlar, çeyiz size emanet. Biz yatak odasına geçiyoruz.
Aslanım.
Hiç buradan böyle geçeriz.
Burada.
Al bak burada ne var.
Aa bak battaniye de
Evet, onlara
Bunlar el örmesi.
varmış. Aman.
Ya.
çok güzel.
Aa.
Çok güzel.
Evet.
Hakikaten güzel.
Maşallah.
Bak ne diyordun sen seccade seccade.
Ya hep bebekten gittim. Etamin artık.
Seccade.
Etamin dediğim seccadeler bunlar.
Al sana etamin.
Bak o perde.
4 gündür yakındım.
El
Perde mi?
Umarım sizde de görürüz.
örmesi perde.
Tel kırma bende yok.
Ay çıkamıyorum.
Merve Hanım el örmesi de arayın.
Perde.
El örmesi.
El örmesi bir sürü dantelleri var zaten.
Bir şey söyleyeyim mi?
El örmesi.
Ben buna bayıldım.
Teyzelerim sağ olsun.
O takımı göremedim bir tek.
Maşallah. Bakar mısınız?
Var o da.
Var mı?
El örmesi perde.
Bak var.
Baya baya perde yani.
Aa, burada tespihler var.
Çok güzel.
Merve Hanım ne diyorsunuz?
Eskiden böyle şeyler biraz meşhurmuş herhalde değil mi?
Ay buna bayıldım. Çeyizi
Hı hı, evet önceden bunlar çok meşhur.
Mutfağa falan.
çok güzel.
Gerçekten
Ve saklamış yani biraz
Mutfağa olurmuş.
Tabii tabii.
zaman geçmiş olmasına rağmen.
süper.
Çocuklarıma.
Süper. Biz buradayız.
Çok güzel çeyizi.
Evet biz bir yatak odasına gidelim.
Biz de yatak odasına gidelim.
Rengarenk tespihleri çok
Siz orada kalın. Ay bunlara bakın bunlara
Evet.
Güzel.
kızlar.
Ya.
Çok farklı.
Bak bak bu da takım.
İlk defa görüyorum.
Bu da takım.
Gerçekten çok güzel.
Takım hepsi.
Baksana.
hoşmuş, evet.
Bebek şeyleri çok güzel.
Bebek için ilk kez gördüm bebek için.
Şöyle.
Çeyizi güzel Sevcan Hanım'ın.
Minik kurbağa, minik kurbağayı söyler onu giydirince.
Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğu
Ben bunu da çok beğendim.
Bu ne sizce?
nerede? Kuyruğu <laughs> yok.